Evet arkadaşlar, sanki Karadeniz'deyiz veya Belgrad ormanlarındayız. Bakın bu yeşilliklere. Toplam 13 kişiyiz. Sabah saat 6'da başladık. Çok serin bir hava. Güneş de doğdu. Biz de biraz ısındık. Evet arkadaşlar. Yatanlara selam olsun bu arada. Bu güzellikleri kaçıran dostlarımızı çağırıyoruz. Yatanlar kalkın. Kalkın. Raşit Baba, biz kardeşimle buradayız. Sen neredesin? Sen nerelerdesin? Raşit Baba. Evet arkadaşlar. Çetin Baba el salla bir oradan. Vay maşallah. Vay. Vay. Ali Babam. El sallayın dostlarım benim. Evet.
Ben iddialı değilim. Ama seviyorum masa tenisi.
Harun. Gel kardeşim yanıma. Gel. Raşit Baba.
Ben geliyorum da sen niye gelmiyorsun kardeşim?
Biz buradayız.
Niye haber vermiyorsun?
Neredesin sen? Nerelerdesin? Bekleniyorsun.
Ha, hep seni soruyorlar.
<laughs> Yatma, kalk. Kalk Raşit babam benim. <laughs> Hadi görüşürüz.